Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size hem erkek hem kız avatar önerisinde bulunacağım. Tabii siz bilirsiniz. İstediğinizi de yapabilirsiniz. Erkeği ben şuraya hazırladım. Erkek böyle bir şey arkadaşlar. Evet. İlk önce avatarınıza döndürün. Buraya gelip arama kısmına değil, siyahlara gidip, bakın siyahlara gidiyorsunuz. Siyahlara gidiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra şş, bu değil. Bunu yanlışlıkla seçtim. Şu saçıya bakın. Dik olan saçı, bakın şu saçı dik, şu anda dik olan ya şu dik olan saçı seçiyorsunuz. Ondan sonra ya arkadaşlar bakın, saç gidiyor, özür dilerim. Ama bakın şu saçı seçin arkadaşlar. Ondan sonra benim rengim Brookhaven'da pembe olduğu için tabii ki gerçekte pembe değil. Brookhaven'da niye pembe oluyor gerçekten anlamıyorum. Buraya gelip arkadaşlar yüzlere gelip şöyle aşağı indiriyoruz ve şu şeytan yüzünü seçiyorsunuz. Ondan sonra buraya tekrar tıklayıp buna değil, buna değil, buna değil, buna değil, buna değil. Buna tıklayıp şu vücutlardan şunu seçiyorsun. Tabii sizin Robux'unuz varsa Robloxian iki nokta sıfır veya ona benzeyen bir şey. Robloxian iki nokta sıfır galiba böyle bir şeydi. Siz bunu seçin arkadaşlar. Ondan sonra buraya gelip Y iki K yani Y iki K boy yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar şu dik olanı seçiyorsunuz. Ondan sonra Y iki K boy yazıyorsunuz. Yani Y iki K boy yine. Ve şu en baştakini seçiyorsunuz. Evet. Arkadaşlar erkeğimiz hazır. Şimdi kız.
Arkadaşlar, kız karakteriniz çıplak falan olsa, yani şöyle falan olsa daha iyi olur. Çünkü takım elbise yani kıyafeti. Buraya gelip ilk önce yüzü seçelim. Noob yüzlü değil çünkü. Şuraya gelip bunu seçiyorsunuz. Tabii siz bunu, bunu, bunu seçmenizi tavsiye etmem. Kötü duruyor. Bunu falan seçebilirsiniz. Ama ben şunu yakıştırıyorum. Buraya gelip ne, ne yazıyorduk? Heh. Bir şey yazmıyorduk arkadaşlar. Sarılara gelip şöyle kulüp burası açık olsaydı şurada dans edip gösterebilirdim. Şu sarılara bakın. Sarılar var ya. Sarılara gelip şunu şöyle kaldıralım. Sarılara gelip şunlar bedava arkadaşlar. Bunları nasıl bedavaya alabiliriz dersiniz. Bedava zaten. Bakın bedava olduğu için bende var arkadaşlar. Yani. Neyse. Saçı geçtim mi ya? Bir dakika arkadaşlar. Galiba saçı geçtim. Harley Quinn'in saçı değil tabi. Şöyle yukarı gelelim. Ha. Şu saçı bakın, dik olan saçı seçiyorsunuz. Şu değil, bu. Hı. Bunun üstteki, bunun üstündekini seçiyorsunuz. Pembe şapkalı olan. Ondan sonra kıyafetli pantolonlara gelip pantolonlardan seçiyorum. Şunu seçin. Ben yani bir yüz ekleyelim değil mi yani? Hı. Yüz eklemek isterseniz şunu ekleyebilirsiniz. Ben bunu çok yakıştırdım yani. Saçı da değiştirebilirsiniz. Ve animasyonları hepsini bu yapınca çok iyi oluyor. Bence. Gelin bir şu animasyonda Şu merdiven animasyonunda nasıl oluyor deneyelim. Evet, şöyle oluyor. Zıplamada şöyle oluyor. Yürümede şöyle oluyor. Evet. Kız da hazır arkadaşlar. Bir saçı değiştirelim bakalım. Arkadaşlar yani bunu da seçebilirsiniz ama yüz bu şu an taktığım yüz buna yakışmıyor. Kel oldu. Yani bazen kel oluyor karakterim ama hata onlar. Sarılardan seçin yine. Sarılara gidelim. Bakın şunu seçebilirsiniz. Bu da iyi. Hı, bak bu daha iyi oldu. Hemen şöyle kız diye kaydedelim. Arkadaşlar bu arada ben Rob yanlışlıkla Roblox'tan çıkış yaptım eski hesabımdan. Yani Berat iki yüz doksan elli dokuz hesabından. O yüzden arkadaşlar yeni hesabımı gösteriyorum. Yani video çekmişken göstereyim. Berat iki yüz doksan altmış arkadaşlar. Bu kadar. Yani benziyor. Sadece şu eski hesabımda elli dokuz vardı. Yeni hesabımda ise altmış var. Evet, bir tane farklılık var. Şuna bir şapka takalım bakalım. Pembe bir şapka ya da şunu. Şunu taktım. Tavşan kulaklı kız. <laughs> Ben Hello Kitty'liyi seçtim arkadaşlar. Güzel oldu. Şu tavşanlı kulakları çıkarsak güzel oldu gibi. Şuraya gelip pink pembe şapka yazalım bakalım. İngilizce yazdım. Ama Türkçe de oluyor bende. Şunu seçtim arkadaşlar.
Şunu da seçelim. Bakalım şunu çıkartınca nasıl oluyor. Güzel oldu. Bir de şu. Bunu çıkartalım. Hmm. Arkadaşlar siz bunu taksanız daha iyi olur. Ya da şapkasız daha güzel oldu. Allah L R P yapsam tek başıma ben bunu anne olarak kullanırım gerçekten. Hemen şöyle kız diye kaydedelim. Bu da güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bir şu erkek karakterini kız vücudunda yapacağım. Yani şu vücutta. Evet. Böyle oldu. Tık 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 dong. Bir animasyonda bir dakika saç gitti. Arkadaşlar pardon, yanlışlıkla saç gitti. Saç neredeydi? Daha gelmemişiz. Allah. Hı. Evet, şimdi bir animasyon seçelim bakalım karakterimize. Hepsini şu ve bu hariç hepsini şu yapalım. Bakalım ne olacak. Ay bir dakika. Bu arada arkadaşlar bugün Avatar World videosu gelecek bundan sonra. Video bu kadardı. Görüşürüz.